Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amr bin Abese radıyallahu anh'un rivayetlerine geldik. Kitabımızın iki yüz doksan yedinci rivayeti. Şöyle dedi Amr bin Abese: Eteytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve huve bi'ukaz fekultu men tebi'ake fi hâzel emr fekâle hurrun ve abdun ve leyse ma'ahu illa Ebu Bekrin ve Bilalun. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geldim. O Ukaz panayırındaydı. Dedim ki sana bu işte, yani bu dinde kim uydu? Efendimiz Aleyhisselam da bir hür ve bir köle dedi. Peygamberin yanında da Ebu Bekir ve Bilal'den başkası yoktu. Şöyle dedi: Fekale intalik hatta yumekkinallahu li rasulihi thumme teci'uhu ba'du. Kale ya Nebiyallah cealeni Allahu fidake. Efendimiz Aleyhisselam kendisine Allah elçisine imkan verinceye dek ayrıl sonra gelirsin dedi. Ravi devam, devamla dedi ki Amr bin Abese, ey Allah'ın elçisi, canım sana feda olsun. Benim bilmediğim ve senin öğreteceğin bir şey bana fayda verir, sana zarar vermez dedi. Cealeni Allahu fidake şey'un tuallimuhu ve ecehaluhu yenfa'uni ve la yedurruk. Ma sa'atun akrabu ilallahi min sa'atin ve ma sa'atun yuttaka fiha. Hangi vakit Allah'a diğerinden daha yakındır, hangi vakitte sakınılır diye sordu. Yani önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bilgi almak istedi. Sonra da Allah'a yakınlaşacak olan vakti sordu Amr bin Abese ve şöyle dedi. Fekale ya Amr, ya Amr ibn Abese, lekad se'elteni an şeyin ma se'aleni anhu ahadun kablek inne'r Rabbe tebareke ve teala yetedella min cevfil leylil ahir feyaghfiru illa ma kana mineşşirki vel bagyi. Efendimiz Aleyhisselam, ey Amr bin Abese, daha önce senden başka kimsenin sormadığı bir şeyi bana sordun. Yüce Allah gecenin son üçte birlik vaktinde iner ve şirk ve azgınlıktan başka her günahı bağışlar dedi. فَالصَّلَاةُ مَكْتُوبَةٌ مَشْهُودَةٌ حَتَّى تَطْلُعَ الشَّمْسُ فَإِنَّهَا تَطْلُعُ عَلَى قَرْنِ الشَّيْطَانِ وَهِيَ صَلَاةُ الْكُفَّارِ فَأَقْصِرْ عَنِ الصَّلَاةِ حَتَّى تَرْتَفِعَ الشَّمْسُ فَإِذَا اسْتَقَلَّتْ فَالصَّلَاةُ مَشْهُودَةٌ حَتَّى يَعْتَدِلَ النَّهَارُ فَإِذَا يَعْتَدَلَ النَّهَارُ فَأَقْصِرْ عَنِ الصَّلَاةِ فَإِنَّهَا حِينَئِذٍ تُسْجَرُ جَهَنَّمُ فَإِذَا فَاءَ الْفَيْءُ فَالصَّلَاةُ مَشْهُودَةٌ حَتَّى تَدَلَّى لِلْغُرُوبِ فَإِنَّهَا تَغِيبُ عَلَى قَرْنِ الشَّيْطَانِ وَهِيَ صَلَاةُ الْكُفَّارِ فَأَقْصِرْ عَنِ الصَّلَاةِ حَتَّى تَجِبَ الشَّمْسِ.
Aleyhisselatü Vesselam bunu söyledikten sonra o vakitte artık güneş doğuncaya dek o namazın mükafatı yazılır ve melekler tarafından o namaza şahitlik edilir. Tabi namaza şahit edilen namaz sabah namazıdır. Demek ki anlaşılan hem gece namazı hem de sabah namazı, ama ayet-i kerimede şahitli namazı sabah namazı olarak ifade ediyor. Çünkü güneş şeytanın boynuzu üzere doğar. Bu vakitte kılınan namaz da kafirlerin namazıdır. Yani güneş doğar doğmaz o vakitte ne yapıyorlar kafirler? Güneşe tapanlar ne yapıyorlar? E, ibadet ediyorlar. Güneş yükselinceye dek namaz kılma. Güneş yükseldikten sonra gündüzün ortasına dek melekler tarafından namaza tanıklık edilir. Güneş tam tepedeyken namaz kılmayı bırak. Çünkü o vakitte cehennem kaynar. Güneş batıdan doğuya doğru meylettiği zaman batmaya başlayıncaya dek artık namaz için melekler tarafından tanıklık edilir. Güneş bu vakitte şeytanın boynuzu üzere batar. Bu vakitte kılınan namaz kafirlerin namazıdır. Güneş tamamen batıncaya dek namaz kılma buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Tabi bu hadis-i şerif bize mekruh olan üç vakti anlatıyor. Birisi sabah güneş doğarken, diğeri güneş tam tepedeyken, diğeri de batmak üzere iken üç vakitte de namaz kılınmaz. Namazdan kendimizi alıkoymamız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselam bize bunu öğretiyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.